Engin Akyürek 12 Ekim 1981 tarihinde Ankara'da doğmuştur. Aslen Erzincan Tercanlıdır. Babası memur, annesi ise ev hanımıdır. Engin Akyürek'in kendisinden küçük bir de erkek kardeşi vardır. Çocukluk dönemlerinde futbol oynayan Engin Akyürek, hayalinde futbolcu olmak varmış. Fanatik Beşiktaş taraftarıdır. Liseyi okuduktan sonra Ankara Üniversitesi Dil, Tarih ve Coğrafya bölümünden mezun olmuştur. Üniversite yıllarında tiyatro ile ilgilenip birçok oyunda rol almıştır. 2004 yılında Türkiye'nin Yıldızları yarışmasına katılan Engin Akyürek, yarışmada birinci olup sanat dünyasına adım atmıştır. Bu yarışma hayatının dönüm noktası olmuş ve oyunculuk camiasına girmesine etken olmuştur. Yarışma sonrası kendisine dizi teklifleri geldi. Yabancı Damat adlı dizide Kadir rolünü üstlenerek ilk oyunculuk deneyimini kazanmış oldu. Üstün başarısı ve yakışıklılığıyla kendisine hayran kitlesi oluştu.